Arkadaşlarım. Evet, hadi bakalım düşünelim. Şu parmak kaldırmayanlardan seçeceğim artık. Aa, bu nedir ya? Ana, hala parmak kaldırmıyorlar ya. Gerçi benim çocuklarımın hepsi yaparlar ama olsun. Gene de başlayalım. Evet Zümrüt, seni dinliyoruz. Zümrüt. Aferin Zümrüt, sesimizi kısmış. Bizi kapatmış. Aferin Zümrüt.
Hocam, hocam ben e, internetim daha yeni çıktı. Yeniden girdim, attı beni. Yoksa dersteydim, dinliyordum.
Ha, tamam peki. <laughs> Biz de tam arkandan dedikodu yapıyorduk Zümrüt. Yakaladın bizi. Tamam, P X polinom.
Yok hocam, dinliyordum ama.
Tamam aşkım. P X polinomunun x eksi ikiye bölümündeki kalanı sormuş. Ne yapacaksınız arkadaşlarım?
Kalanı sıfıra mı eşitleyeceğiz?
Böleni. Böleni sıfıra eşitliyordunuz. X yerine ne yazacaksınız? iki. Nerede yazacaksınız? Sorulan polinomda. Yani kim bölünmüş o polinomda yazacaksınız. Adam P ikiyi vermiş. P ikimiz kaçmış? yediymiş. Devam ediyorum. X artı bire bölümündeki kalanı sorduysa x artı biri sıfıra eşitliyorsunuz. X yerine ne yazacaksınız? Eksi bir. Nerede yazacaksınız? X artı bire bölünen polinom hangisi ise onda yazacaksınız. Yani p eksi biri soruyor adam bize. P eksi bir değerini ne olduğunu bilmiyoruz. P ikiyi bulmak istiyoruz. P ikiyi bulmak için ne yaparız? Polinomun içerisini ikiye eşitleriz. X yerine iki yazarsanız arkadaşlarım, P iki dediğiniz şey kaça eşit olur Zümrüt? <clears throat>
Hocam ben mi çözecektim? Ben çözeyim mi baştan hocam ya? Çünkü bana yazılar geç geliyor.
Çöz.
Ben mesela şu an tam, tam olarak dinleyemiyorum internetimden dolayı.
Anladım. Şimdi kuzularım bakın şöyle yapalım isterseniz. Ben size çünkü e, internetten belki kaynaklı, belki benim internetimden de kaynaklı olabilir. E, ben size şöyle bir e, her soru tipinden birer tane olacak şekilde yapayım. Siz en azından onları hiç değilse birer kere dinlemiş olun arkadaşlarım. Çünkü böyle çok verimli olmuyor maalesef. E, sınavımız da öyle çok da kolay değil. O yüzden e, ben size öyle bir güzellik yapayım. Her soru tipinden hiç değilse birer tane çözmüş olayım ki siz de daha iyi hatırlamış olun. Dikkatli dinlemenizi tavsiye ederim ben size. Şimdi baştan anlatıyorum arkadaşlar. Ne söyledik biz? Polinomlarda bölüm yapmadan kalan bulurken arkadaşlarım ne yapıyorduk?
En sondan başlıyorduk ve böleni sıfıra eşitliyorduk. Böleni sıfıra eşitlediğimizde arkadaşlarım, yani şu ifadeyi sıfıra eşitlediğimizde bulduğumuz terim x yerine eksi bir yazmamız gerektiğini söylüyordu. X yerine eksi biri nerede yazacaktık arkadaşlarım? X eşittir eksi biri getirip hangi polinom bölündüyse orada yazacaktık. Getirdik, yazdık ve p eksi biri sorduğunu bulduk. Sonra x eksi ikiye bölümündeki kalanı sormuş. Sıfıra eşitledik. X yerine iki yazdık. Nerede? Bölünen polinomda, yani p iki değerinin yediye eşit olduğunu bulduk. Şimdi P ikiyi kullanmak için x yerine iki yazdık. Asıl verilen ana denklemde. X yerine iki yazarsam P ikimiz iki çarpı ikinin kübü artı m çarpı iki artı yedi oldu. P iki değeri yediye eşitmiş. Buradan on altı artı iki m'niz sıfır oldu. M değerini de eksi sekiz olarak buldunuz. Böylece polinomumuz arkadaşlarım bizim için iki x küp eksi sekiz x artı yedi gibi bir şey oldu. Ama adam bana p eksi biri sormuştu. P eksi biri bulmak için x yerine eksi bir yazdık ve p eksi bir değerini arkadaşlarım eksi iki artı sekiz artı yediden on beş, iki çıktı. on üç olarak bulduk aradığımız cevabı. Burada sorunumuz var mıdır? Takıldığımız bir yer var mı? Yok. Şimdi ben size bir tane daha soru açayım. Buna benzer. Ee, yeni bir soru tipi e, açalım daha doğrusu. Mesela şöyle sorularımız vardı. Her soru tipinden birer tane hatırlatmaya çalışayım size. Çünkü bir e, sınava çok hazırlıklı olduğunuzu düşünmüyorum işin aslı. Böyle sorulara ne soruları diyorduk arkadaşlarım? Bir düşünün bakalım. Herkes bir tık düşünsün.
Merdiven.
Merdiven soruları diyorduk.
Merdiven.
Harika. Merdiven sorularında neye dikkat etmemiz gerekiyordu?
Yukarı çıkıp aşağı inmesi.
Evet, merdiven sorularında eğer adam size belli bir değeri verdiyse arkadaşlarım, yani mesela P üçü, P beşi, P yediyi neyse verdiyse o zaman ne yapıyorduk arkadaşlarım? Diyorduk ki biz bu değerleri kendimiz devamını bulabiliriz. Ama adam size hiç verdiyse arkadaşlarım, o zaman polinomun kendisini bulmak zorundaydınız hatırlarsanız. O zaman diyorum ki kendim kendime. Şimdi baktım amca bana belli bir aralığı vermiş. Hangi değeri vermiş? P biri vermiş. Yani merdivenin bir basamağını vermiş dikkat ederseniz şöyle. P biri vermiş. P birimiz kaçmış? birmiş. Şimdi biz yineleme yaparak P biri oluşturmaya çalışıyoruz. Polinomlardan herhangi birinin içini bir yapmak için x yerine bir yazdım. Burası P bir eşittir bir artı P iki oldu. Şimdi bakıyorum doğru yolda mıyım?
Evet. Çünkü P birden P ikiye doğru çıktım dikkat ederseniz. O zaman yinelemenizi, çünkü P on altıyı bulmaya çalışıyorsunuz. Yinelememizi arttırıyoruz arkadaşlarım. Baktınız aralarında kaç fark var? Bir fark var. Fark bir olduğu için birer birer arttırıyorsunuz. X yerine iki yazdınız. P iki eşittir iki artı P üç oldu. Hadi bir tane daha yapalım. X yerine üç yazdınız. P üç eşittir üç artı P dört oldu. Bunu böyle tıpı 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 yazmaya devam ettiniz. En son X yerine on beş yazıyorduk. Yazarsam P on beş eşittir on beş artı P on altı oldu. Şimdi bizim amacımız P on altıyı bulmaktı. Bu adamları alt alta topluyorum arkadaşlarım. Topladığım zaman hop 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 bakın P üçler P beşler eşitliğin zıt tarafında olduğu için gidiyor. P bir eşittir birden tıkı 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 on beşe kadar olan sayıların toplamı ve P on altı kalıyor. P on altıyı bilmiyoruz. Ona kısaca B diyorduk. P biri biliyoruz. Orası birdi. birden on beşe kadar olan sayıların toplamı on beş çarpı on altı bölü iki idi. Artı B dediniz. sekiz. Buradan B artı yüz yirmi bire eşitse B diye aradığınız şeyi de eksi yüz on dokuz olarak bulursunuz. Burada takıldığımız bir yer var mı arkadaşlarım? Anlaşılmayan bir yer.
Hocam bu toplama formüllerini bir daha hatırlatabilir misiniz?
Efendim? Tabii toplam formüllerini hatırlatalım. Şimdi bizim meşhur dizilerimiz vardı. Bir Ajda Pekkan dizimiz vardı hatırlayın. bir, iki, üç, dört diye n'e kadar gidiyorlardı. Bakın bu sorunun aynısı fonksiyonda da karşınıza çıkabilir. Fonksiyonun da sorusuydu bu. Polinomun da ortak sorusuydu. Bu toplamın değeri n çarpı n artı bir bölü iki idi. Eğer birden başlayıp n'e kadar gidiyorsa, çift sayılar dizisi ise Kerem'le benim gibi demiştik. Bu toplamın değerinin son terimini iki n'e eşitliyordunuz. Ve önce n'i buluyordunuz. O da n çarpı n artı bir'di. Tek sayılarsa bir, üç, beş diye giden, ona da Teoman demiştik hatırlarsanız. Son terimi iki n eksi bir'di. Son terimi iki n eksi bir'e eşitleyip n kare yapıyordunuz. Bunlar meşhur dizilerdi. Veya yok arkadaş ben bunların hepsini ayrı ayrı ezberlemeyeceğim, tek formülden yapacağım diyorsanız her aritmetik, e, aritmetik demeyeyim de ne diyeyim, e, ardışık sayı dizisinde kullanabileceğiniz bir kural vardı. O da önce terim sayısını buluyordunuz. Neydi? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir ile terim sayısını buluyordunuz. Toplamınızda arkadaşlarım son terim artı ilk terim çarpı terim sayısı bölü iki idi.
Bölü iki idi. İsterseniz her dizide, ama nasıl dizi? Ardışık dizide kullanabileceğiniz formüllerdi bunlar. İki yıldız attıklarım. Genelde özel olanlarda, yukarıdakiler de özel olanlar gibi gelir genelde demiştik. Burada sorun var mı arkadaşlarım? Geçtim.
Yok hocam.
Şimdi e, size mesela yine bir e, soru tipi hatırlatayım ben. Mesela şu. P X ve Q X polinomları verilmiş. Bakın denkleminiz elinizde var. Bu bizim ana denklemimizde. Eşitliği veriliyormuş. P X ve Q X'in katsayılar toplamı sırasıyla bir ve eksi üçmüş. Katsayılar toplamını bulmak için ne yapıyordunuz arkadaşlarım siz?
X yerine bir yazıyoruz.
X
Değişken yerine bir yazıyorduk.
Bir yazıyoruz.
Bir.
Değişkenler yerine bir yazıyordunuz. Değişkenler yerine bir yazdığınızda nerede yazıyordunuz? Sorulan polinomda. Böylece P bir değerinin bakıyorum sırasıyla dediği için bire, Q bir değerinin bakıyorum eksi üçe eşit olması gerektiğini söylüyorduk. Şimdi P'nin ya da Q'nun herhangi birinin içinin bir olması için ne yazmamız lazım? Bakın bakalım. Ne yazabiliriz?
iki x artı üçü bire eşitlesek.
Evet, bunun içinin bir olması için x yerine bakıyorum ne yazmalıyım? Eksi bir yazdım. P bir eşittir Q hop Q bir çarpı x yerine eksi bir yazarsam eksi dört eksi on dört. Şimdi Q birimiz kaçtı arkadaşlarım? Tım tımı tım tımı.
Eksi üç.
Eksi üç.
Eksi üçtü. O zaman P birimiz kaçtı? Dım dıbı dım dıbı birdi. Yerine yazıyorum bir eşittir Q on dört, on iki eksi on dörtten ne olur? Eksi iki. Amca da zaten onu sormuştu bana. Aradığım cevap o zaman Ceyhan diyebilirim. Var mı sorun arkadaşlarım? Katsayılar toplamı için ne yapıyorduk? Hatırlayalım. Değişkenler yerine kaç yazıyorduk? bir yazıyorduk.
bir.
Ama nerede yazıyorduk? Hangi polinomda soruluyorsa o polinomda.
Sorulandan.
Sorulan
Aynen. Sabit terimi bulmak için tüm değişkenler yerine ne yazıyorduk
Sıfır.
Sıfır yazıyoruz.
arkadaşlarım? sıfır yazıyorduk. Aferin benim kuzularıma. Peki bakayım. Şu tür parantez kareli sorulardan sorumlu değilsiniz demiştim hatırlarsanız. Bunları yapmanızı beklemiyorum. Parantez kareli soruları geçebilirsiniz. Şimdi e, mesela amca bize ne söylemiş? Şöyle bir soru vardı. Bu ifadenin polinom olması için ne olması gerekiyordu arkadaşlarım? Söyleyin.
Üstünün doğal sayı olması
Üssünün doğal
Evet.
gerekiyor.
sayı.
sekiz bölü a'nın ve beş eksi a'nın sonuçlarının doğal sayı olması gerekiyordu. Buranın sonucunun doğal sayı olması için a sayısı nasıl bir sayı olmalıydı?
Sekizi tam bölen sayı olması lazım.
sekizi tam bölen sayılar. Onları da sevgili şeklinde yazıyorduk. bir, sekiz, iki, dört ve başka da yok. Doğal sayı dediği için bunların negatiflerini almıyorum. Ee, şimdi düşünüyorum bu değerlerden mesela bir için sonuç doğal sayı olur mu?
Evet.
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 Olur.
Evet. sekiz için olur mu?
Hayır.
Olmaz.
Hayır.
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 beşten sekiz çıkarsa
Hayır, olmaz.
Eksi üç olur.
negatif olur. Olmaz. iki için olur mu?
Olur.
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 Olur. dört için olur mu?
Olur.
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 Olur. O zaman A'nın alabileceği değerler toplarsam altı, yedi tanedir diyebilirim. Burada sorun var mı? Sanırım sürem doldu. İkinci saate gene devam edelim. İsmetciğim bir şey mi soracaksın aslanım?
Hocam ben bir şey soracaktım. Ee, Google Classroom'a sadece ikinci derece denklem testlerini mi atacağız yoksa karmaşık sayı kök katsayı da atacağız mı?
Soracağım. Tabii tabii hepsini anda atacaksınız. Yani ikinci derece denklem derken o e, föyü kastediyorum.
Tamam hocam.
Tamam mı? Şimdi arkadaşlar bizim böyle ödevlendirmemizin ana fikri şu.
Tamam.
Hani yazılı için aslında bir e, ortak bir çalışma alanı alıştırmış olalım istiyorum. Yani parça parça çalışırsanız matematiğe çalışmanıza gerek kalmaz. Yani hepsini son güne bırakırsanız yetiştiremeyeceksiniz diye çünkü şey yapıyorum. E, ve bunları da mutlaka değerlendirmeye katacağım. Yani bir kere daha söylüyorum, geçen dönem yüz yüz olan öğrenciye dersime katılsın katılmasın yüz verdim. Ama bu dönem vermeyeceğim. Herkes bunu çok net bir şekilde bilsin. Bu dönem sınıf içi performansı farklı olacak. Dönem ödevi, dönem performansı, ödev performansı farklı olacak. Classroom üzerinden attığım ödevler de ödev performansınıza ulaştıracak arkadaşlarım. Tamam mı? O yüzden düzenli bir şekilde yapmaya çalışırsanız sizin için iyi olur. Efendim Aylin'ciğim.
Hocam belirli bir kapasitesi var Classroom'a da ödev atıyoruz ama yirmiden fazlasını
Arkadaşlarım onu, yok hiç problem değil. Onu e, dönem ödevi alan arkadaşlar var. Onları P D F şeklinde atabiliyorsunuz. P D F'e dönüştüren bir sürü program var. E, onu arkadaşlarınız atabiliyorlar. Hani ben dönem ödevlerini de oradan kontrol ettiğim için projeleri e, P D F'e dönüştürerek atıyorsunuz. O zaman dosya küçülüyor. Tamam mı? Yeter ki attığınız dosyaların fotoğraflarını düzgün atın. Çünkü kontrolü biraz zor oluyor öbür türlü. Teşekkür ederim. İkinci saate görüşürüz.